Evet efendim, İstiridye Koyu haritasında Kadir Baba'nın yine bir replay ile beraberiz efendim. Obj 279E tankıyla standart bir İstiridye Koyu haritasına çıkmış. Efendim Obj 279E biliyorsunuz görevlerle alabileceğiniz bir tank. Biraz değişik bir alet, biraz zalım bir alet ama çok da güzel, çok da saçma sapan bir alet. OP'ye yakın bir alet, öyle söyleyeyim. Mark kasıyordu. Aynen bu maçla da birlikte aslında 3. markını namlusuna eklemiş. Burada iki tane namlu var. Bu maçın sonunda yardırıyor. Efendim Obj 279E zalımını ahet mermi ile oynamak zaten herkesin yaptığı bir şey. Şimdi bu haritada ne yaptık? Bu tankın özelliği ne gencolar? Bu tankın özelliği ön alt plakasından delinememesi. Çünkü saçma sapan 4 tane paleti var. Ön üst plakasının da eğimi meyimi çok fazla olduğu için bir nevi tankının önünü hafif çapraz bir şekilde düşmana verdiğinizde ön plakanızdan ölümsüze dönüşebiliyorsunuz. Biraz hafif sizden yüksekte değilse rakipler ölümsüze dönüşebiliyorsunuz neredeyse. Böyle bir pozisyonda mesela bir E75'in Obj 279E'ye karşı bir şeyi yok. Şansı yok. Bu arada az önce Kadir Baba namlu değiştirmiyor olsaydı E75'i çok enteresan bir yerinden delecekti. Şimdi deldiği gibi. E75 orada birazcık önünü yukarıya doğru kaldırdığı için tekerin üzerindeki o gövdesinin alt kısmı gözüküyor ve orası çok zayıf bir bölge. O zayıf bölgeleri de overmatch edebiliyorsunuz. Overmatch kuralını çok iyi bildiği için Kadir kardeşim de kendisi orada o atışı denedi. İlkinde de aslında delecekti. Paletin üzerinden vuracaktı. Sonra arkadan geçen tank daha çok canını çektiği için gitti ona kolay hasarı attı. Sonra döndü E75'i demin niyetlendiği zor atışı yaptı efendim. Daha sonra da ahet mermisine geri döndü ve Can Opener yan taraftan geliyor. Sen misin kardeşim gelen dedi. Can Opener'ın yanına Obje 430'u geldi ve bakın ön tarafından delinemeyeceğinin göstergesi. Buradan da böyle durumda sizin agresif bir şekilde oynamanız gerekir. Aynı Kadir'in yaptığı gibi. Bak Can Opener gibi sadece yükselip biraz sizden yukarıdan vurabilen birileri sizi ön zırhınızdan deler. Ama aynı hizadaysanız düşman tankıyla ona sadece önünüzü dönmeniz yeterli ve agresif olmanız lazım. Bold olmanız, cesur olmanız lazım. Pasif oynamayacaksın bu tankla. Ya ben tankı kenara çektim, köşeye çektim. <coughs> Bana atış yaparlarsa işte sektiririm, yapmazlarsa ben kendimi göstermem değil. Kendinizi gösterip kendinizi yem olarak kullanıp düşmanı üzerinize çekip ama onları da böyle sürekli önünüzdeki dar bir dairede tutarak bir ona bir ona bir ona bir ona aynı az önce Kadir'in yaptığı gibi damajınızı atacaksınız kardeşim. Çok zordur sizi delmeleri. Böyle sadece önünüzü gösterdiğinizde. Düşman da eğer birazcık nasıl diyeyim, zeka seviyesinde sıkıntı varsa size birer birer basmayı tercih ediyorlarsa ya da basmayı tercih etmiyorlarsa sizin de yapacağınız free damage kardeşim, ekmek deyip damajı damajın üstüne bindireceksiniz. Yapacağınız bu. Yapmanız gereken. Kadir kardeşim de zaten usta bir oyuncu. Zaten pro bir oyuncu. Karşısına da böyle bir rakip gelince yavrum acımamış, cayır cayır. Daha bak maç 4-4, 6500 damaj, 3600 zırhından sektirme, 600 küsür asist hasarı, 2 de kille yoluna devam ediyor. Reis ekmeğinde ya. Reis ekmeğinde bak 705A üstüne doğru yardırıyor. Abi çekti geriye, sağdan soldan da damajını attırdı. Kendisi de iyice emin oldu. Bak az önce delebiliyordu AP mermini ama bak Kadir abi şeyi sevmiyor. Sürprizleri sevmeyen birisi. Net olacak illaki atış. AP mermiyle de delebilirdi ama RNG ya bu. Ya delmese orada sıkışırdı, zor pozisyona düşerdi. Net olsun dedi. Gitti ahet mermisine geçti. Çat. Bastı aheti. Öldürdü efendim objeyi de. Toplamda 7000 hasara ulaştı. Zırhından da 4000 sektirdi. Deminki E75 bu defa burada tek başına ve yanından yakaladık. E75'i garaja uğurladık. Kobra oradan yandan yandan çıkıyor. Kendini bir gösterdi. Bir CS59 var, birazcık kafa karıştırıyor. Kardeşim bir kafamızı karıştırmaz mısın ya? Şurada bir şey deniyoruz. CS59 Kobra tekrar çıkıyor. Ona atışımızı yaptık. Ah be. Ulan server. Ulan ping. Çok kötü yaptın ya. Çok kötü yaptın yani. Orada onu öldürseydik şuradan şu Kobra bize birazcık yan taraftan CS59'dan hasar yememize neden oluyor. Sayın Kobra Reis. Seni de sonunda garaja uğurladık. 5. kilimizi aldık. 7600 damajla beraber rahat bir şekilde şimdi CS59'un üzerine doğru gidiyoruz. CS59'a da atışımızı yaptık. 8000 damaja geldik. 6. da kilimizi aldık. Skor daha 10'a 7. Daha ekmek var. Daha iş bitmedi. Abi bu arada bu takımda Kadir olmasa takımın da hali harap yani. Böylesine bir takımda sen bu kadar damajı nasıl bir tane adamın atmasına izin verebiliyorsun ya? Bu kadar mı kötüsünüz yani yeşil takım?
8500 hasar. 7 kill. Devam ediyoruz yolumuza. Hala daha 4 tane tank var karşıda. Tamam, 2 tanesi artı ama 2 tanesi de tank avcısı. Baba yani şu maçtan Kadir'i çıkar, 11'e 8'i geç, 15'e 0 falan kaybederdi yeşil takım. FV karşısına çıktı. Ona bir otomatik atış yaptı. FV de gaza geldi, bir otomatik atış yaptı. FV'ninki uzaya gitti. Kadir Reis'imin de şansıyla beraber laps diye hedefe koydu mermisini. FV'yi geriye doğru çektirdi. 550 canı kaldı sadece FV'nin. Üzerine doğru basıyoruz. Yaklaşık 25 saniye falan reload'u var. Rahat rahat üzerine gidebiliriz. Çok rahat bir şekilde bir atışımızı daha yaparız ama bir sonraki atışını yapacaktır FV. Grilyan'dan geldi. FV bizi delemedi, paletimize geldi. Artı mermi attı ama buradan sağ kalmasını bildik. Ulan RNG, şu atışı da oraya göndermezsin ya. Şu atışı da oraya göndermezsin. 9300 hasar. 7 kille yolumuza devam ediyoruz. Ölebilirdik bu arada. Ama ölseydik bile zaten 9000 hasara gelmiştik aga. 9000 hasar. M53 M55 bize yar olmadı. 9360 hasar. 7 kill. Zırhımızdan da 4500 sektirmeyle hunharca, hayvanca, insan gibi değil. Yani nasıl anlatabilirsin ki bu maçı ya? Abi bu kadar da atılmaz ya Kadir. Kadir bu kadar yapılmaz Kadir. Ayıp ya, milletin ayarlarıyla oynadın ya. <laughs> Hadi maç sonu raporlarına bakalım. Bobjack ölmemiş sanki diyor. Ya ne ölmesi? Biraz şey yapmış. Ara vermiş. Efendim mark kastığı bir maçında 3. markı da böylesine güzel bir maçla kazanmış olması çok güzel. Tankası 5 tane bröve, çelik duvar, yüksek kalibre, Tapkan madalyası dizdi böyle bütün buraya madalyaları. Takım skoruna gelecek olursak 9362 hasar, 7 kill, zırhından 4500 sektirme, 600 de asist hasarla birlikte 1537 saf deneyim kazanıyor. Detaylı raporlara bakacak olursak da toplamda da 61.000 krediyi zarar olarak yazan bir maç ama 9000 hasar baba, burada kâra zarara kimse bakmıyor. Kadir kardeşim hunharca oynamış, eline koluna sağlık. Güzel maçlar, güzel oyunculuklar, eline koluna sağlık. Efendim olay bu, durum bu. Reis acımadan takır takır attı damajları.
O zaman bize ne düşüyor? Reis bu damajları attıysa bize de reisi oylamak düşüyor. Anketimizi açıyoruz. Object 279 diyoruz. Buyursunlar efendim, bir dakika anketimiz başladı. Siz oy verirken ben de sizin de böyle güzel maçlarınız varsa bu maçları bana nasıl ulaştıracaksınız? Bundan bahsedeyim. Efendim güzel maçınız varsa sizin de replay'inizi WoT Replays, işte WoT Record, Quickie Baby Replay vesaire fark etmez. Bir tane replay yükleme sitesine gidip replay'inizi bu siteye yüklüyorsunuz efendim. Yükledikten sonra yapacağınız şey yukarıdaki replay'in linkini gelip botun Twitch sayfasına geliyorsunuz. Twitch sayfasında sol altta sohbetin yanında bir dinar düğmesi var. Buradaki düğmeye basıp kırmızı butonla ateşini yolla banayla linki gönderiyorsunuz. Bu kadar. Biz de iki tane moderatörümle birlikte replay'i izliyoruz. 3 kişi izliyoruz, değerlendiriyoruz. Güzel olduğunu düşündüğümüz, bir hikayesi olan, bir oyunculuk olan, bir mekanik anlatan, yani oyunla alakalı bir şeyler anlatan, oyunla olur, tankla olur, işte strateji olur fark etmez. Güzel bir enstantane olan maçları burada geliyoruz hep beraber izliyoruz, yorumluyoruz efendim. Sizin de replaylerinizi bekleriz. Hadi bakalım. Anketler geldi, sonuçlar geldi. O zaman bize de ortalamasını hesaplamak düşer. 10 puan %32, 9 puan 23, 8 puan 14, 7 puan 9, 6 puan 23 mü? 6 mı? Puan mı? Peki. Efendim 8.4 ortalamayla bu replay'imizi puanlamış, oylamış olduk sizlerle de birlikte. Eyvallah Kadir'cim, eyvallah beyler, sağ olun. Güzel bir maçtı.